Salatu vesselamu ala Resulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Çok kıymetli valimiz, belediye başkanımız, rektörümüz, çok kıymetli hocalarım, Karamanoğlu Mehmet Bey'in torunları, çok kıymetli Karamanlı kardeşlerim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Cumanız mübarek olsun. Allah'ın rahmeti, mağfireti, bereketi, selamı hepinizin üzerine olsun. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Camii'nin Camiler Haftası'nın başlangıcında açılmış olması da çok anlamlı. İnşallah Camiler Haftası boyunca ülkemiz genelinde işleyeceğimiz Peygamberimiz cami ve irşat konusuna katkı sağlar. Zihinlerden hiçbir zaman bu açılış kaybolmaz, unutulmaz. Kampüslerimize girdiğimizde minarelerinin yükseldiği camilerimizi görünce bir Müslüman olarak iftihar ediyoruz, mutlu oluyoruz, seviniyoruz. Namaz uzaklaştırır anil fahşai vel münker. Bütün kötülüklerden insanı uzaklaştırır. Demek ki camiye girerken gönlümüzden ben kötülüklerden uzaklaşacağım, camiye giriyorum. Camiden çıktıktan sonra da o kötülüklere artık bulaşmayacağım niyetiyle camiye girmesi lazım. Bunu öğretiyor. Bu caminin bu hale gelmesinde katkısı olan herkesten Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimiz Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Camimizi hayırlı eylesin, uğurlu eylesin, cemaatini bol eylesin, içini çocuk sesleriyle, gençlerimizin sesleriyle, ibadetleriyle şenlendirsin inşallah. Emeği geçen herkesten razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.